Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim. Oğlum bu adam var ya, beni burada üç tur attırır ve kaçar da gider yani, hiçbir şey yapamayız. Ne oluyor lan? Kardeşim dur. Bu adam sıkıntı bir adam. Ben şöyle içeriye gireceğim. Abi şuradan şöyle oynayacağım ya. Hadi bakayım. Kaç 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 kaç. Abi adam vurdu bizi ya, mahvetti ya. Lan bir tane kit ver. Haydi kit de yok. Nasıl yapacağız? Cam bir. Hadi bakayım. Sen buradan gidiyorsun. Kardeşim. Vurdu onu. Hadi be. Abi ben şunu bir bombayla şansımı deneyeceğim. Dur bakalım be. Tut bakayım şunu. Oy tamam. Kardeşim canımız olmasa da varız biz de ya. Oğlum kit lazım lan, kit ver bana. Lan hiç kimse de yok. Arkadaşlar öleceğiz herhalde ha bu gidişle. Harbi diyorum. Kit yok kimsede. Bas. Bas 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 bas. Sol tarafa doğru oynayacağım. Bak bak bak. Kardeşim. Sen gel buraya bir. Aşağıdan sıkan arkadaşlar ne ayak? Ben bence şunu hemen bırakayım. Abi burayı bir alayım, halledeceğim. Şu dışarıdakileri kaçırmayalım. Tamam. Ölürsün herhalde değil mi ya? Bence ölür ama yine de şöyle garantiye alalım. Aklımız burada kalmasın arkadaşlar. Adamlar çağırdı. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Burada biri var. Yok abi ya, adam kaçtı gitti ya. Kardeş. Burada biri indi. Lan ne yapıyorsun? Oralar tehlikeli. E bizim mermi de gidiyor arkadaşlar. <laughs> Nasıl yapacağız? Vallahi mermi sıkıntı. Benim biraz beş elli altı çözersem şuralardan. Hadi hadi ver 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 ver.
Tamam. Aa, burada bir baygın daha vardı sanki ya arkadaşlar. Tamam. Bundan mermi hiç mi alamadık? Arkadaşlar olmaz ha. Sakat iş şu an. Adam geldi. Ne diyorsunuz? Çözer miyiz? Bitti. Şu an sen bittin. Yoksun. Hadi. Tamam. Kardeş sen nereden geliyorsun? Biraz oğlum mermi ikisinde de yok arkadaşlar. Şu an vallahi yoklara oynuyoruz ha. Heh, çok güzel. İki mermi bunda kaldı. Vallahi oraya inemeyeceğim şu an. Aha. Bunda var bir şeyler. Kardeş. Kolay gelsin. Bence o artık ölür arkadaşlar. Tamam. Tamam, fena değil. Güzel oldu. Buralarda bir şey bırakmamışlardır zaten. Bence de bırakmamışlardır. Şunun içindeki mermiyi de çekemiyoruz. Abi şunu şöyle bir basacağım. Kardeş sen ne yapıyorsun buralarda? Bak. İlk önce şu arkadaşı bir alalım arkadaşlar. Şuradan sıkanlar da var. Birazdan zaten tren gelecek. Onun lootunu da aldıktan sonra bizden iyisi olmaz. Direkt gideriz arkadaşlar. Tamamdır. Güzel oldu. Hiç mermi yok arkadaşlar bu arada. Bir gram mermi yok yani. Arkadaşlar birileri geldi arabayla. Bak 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 adama bak. Abi benim onu bir şekilde almam lazım. Şöyle. M dörtte on bir mermi kaldı. Alır mıyım? Bence alırım. Bu gitti. Diğeri de burada hala. Abi biraz mermi var ya, üç beş mermi benim işimi öyle bir görürdü ki arkadaşlar bu arada. Bak. Bu ne abi? Bu bot. O adam nereye kayboldu iki saniye içinde ya? Arkadaşlar arkadaşlar bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun lan burada? Hadi vallahi iyi gördük bunu burada. Takım arkadaşları da olabilir. Hemen şöyle bir bakacağım abi. Önce markete bakalım. Varsa buraların... Aha adamlar burada arkadaşlar. Bir saniye. Kardeş. Hemen. Selamun aleyküm. Nerede? Abi. Şurayı bir kıstıralım.
Kardeşim. Sen gel. Tamam. Ay, bu da bayıldı arkadaşlar. Oğlum sen de bayıldıysan. E nerede sizin asıl takım arkadaşlarınız ya? Şunu atacağım. Şöyle şunları at. Abi şu kaldırma... Aha burada buggy durmuş. Dolu mu içerisi? Boş gibi duruyor şu an. Şu kaldırma tarafına bir bakacağım. Bence varsa buralarda vardır arkadaşlar. Araba durmuş. Adam var. Bu gider arkadaşlar. Burası sanırsam bu kadardı. O A V M var. Hangisini bırakacağız? Abi sıkıntı yok. Vurduğumuz adamlardan tekrar M dördü alırız. Hiç problem değil. Şöyle adam A V M, şey, A V M'yi hiç kullanmamış bile. Vallahi. Haydi devam. Devam devam devam. Lan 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 buggy. Lan nerede buggy? Kardeşim. Kapışabiliriz. Yukarıda da bir araba gördüm bu arada. Tamamdır. Vallahi arka tarafta ben bir araba gördüm. Seni bir alayım. Lan hiçbir şey de yokmuş ya. Şuralarda durmuştu. Evet arkadaşlar araba orada. Lan oğlum burada adam var. Kardeşim. Tamam. Ha siz niye parti parti geliyorsunuz ya bana? Vallahi var ya. Toplu gelseler daha kaliteli olmaz mıydı? Tek tek geliyorlar. Bir şey de yapamıyorlar öyle olunca. Ne yapacaklar adamlar da? yirmi kişi yaşıyor. Bence daha çok kişi var. Alanda iş yaparız. Araba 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 araba. O bir. Bu iki. Sizin ben var ya. Kardeşim sen dur. Sen dur, geç şuraya. Onu aldık, tamam. Orada birileri var. Oraya hemen oynayalım arkadaşlar. Benim şurada bayılttığımı çekti mi ya? Onu da mı çekti acaba? Bak ayaküstü iki tane kili. Hayır Allah. Allah, orada dursam öleceğim.
Lan oğlum. Mermi sıkıntı arkadaşlar. Hani çatışmak değil de şu mermiyi çok kullanmak istemiyorum. Gösterirsen seni bununla çözerim. Kardeşim. Sen gel. Ya bu adam var ya. Çok sıkıntı bir arkadaş ya. Oğlum bu adam buradan uçmuş gitmiş. Arkadaşlar. elli artı yirmi iki mermi. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar. Gel kardeşim gel. Şimdi gitgide mermilerde sıkıntı olurken sen, sen benden uzak dur kardeşim. O benden bu uzak dursun. Abi şuradan hemen M dört çekeceğim. Tamamdır. Haydi bakalım, geliyorum. Abi kıyıda biri var. Arkadaşlar. Kıyıdaki adamı alabiliriz. Oğlum nereye gittin lan? Demin sen soldaydın. Valla bence arka taraf da dolu. Nereden salladı o? Oğlum nereden sıktın lan? Haydi ama. Üf. Bak. Seni bir alacağım. Bak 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 kardeşim. O yatma öyle bana. Bana öyle bakma. Oğlum o adam değilmiş lan. Hadi be. Kardeşim o bombaları yani çok kötü atıyorsun. Bittin şu an. Oğlum helal lan adama. Vallahi adam iyi hareket yaptı arkadaşlar. Hakkını vermek lazım. Şöyle bir oyunda biz yapalım. Peki oyun yapıyoruz madem.
Abi onu benim almam lazım. O adamı alıp sağdan oynayacağım. Kardeşim. Seni alayım. Şöyle şuradan ben her türlü alana girerim. Hayır lan, yakıt bitti. Arkadaşlar. Bir dakika. Abi şu bana şart. Lan bunu da mı kullanamıyorum şimdi? İşimizi garantiye alalım arkadaşlar. Adamın tekini gördüm. Sen şu an ölü, ölü bir adamsın. Oğlum dur lan, adam bayağı uzaktaymış arkadaşlar. Bir dakika. Hiçbir yere kaçamazsın, öyle bir şey yok. Tamam. O adam tek takılıyormuş. Burada bir tane arkadaşımız var. Lan nasıl render bug'ındasın ya? O adam değil mi? Adam mısın kardeşim sen? Sen bir, bir hareket yap bakayım bir ya. Abi ben şöyle sağdan sağdan alana girdim. Binalarda pusuyorlarsa o sıkıntı. Aha. Bir tane yerini belli etti arkadaş. Bak, a, oha lan, lan harbiden adam buradaymış bu arada. Kardeş. Hadi. Hadi. Ama sen de güzel yedin. Oo, adam hala göz. Ben can basarım kardeşim, sen delikanlısın ha. Yaladı. Yaladı abi. Adam artık canını basar. O adama özgüveni verdik biz. Biz verdik. Abi bir kişi daha var işte. O arkadaş niye bu kadar <laughs> sessiz takılıyor? Ben onu anlamadım. Ya abicim. Ama şu an bak adam ikisini birden şuna uçsa ne güzel olur arkadaşlar ya. Göstermiyor. Ben gösterdiğim zaman göstermedikten sonra ne anlamı var bu işin arkadaşlar ya. Şu arkadaş şöyle. Bunlar muhtemelen ölecek buna. Bekliyoruz. Aha adam ölmedi lan. Kardeşim. Haydi bakayım gel. Kendine çok iyi bak kardeşim. yirmi sekiz kill ile winimizi alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Keyifli bir oyundu yine. Yani fazla kill aldık. Bol killi bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar izlerken. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen şöyle bir hasarlara bakalım. Hasarlara geçmeden bir tane beğeni bırakırsan ve kanala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Hemen şöyle hasarlara geçelim. kırk altı kişilik hasar vermişiz. yirmi sekiz kill aldık. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.